Hepimizin bildiği gibi, cuma namazından bir saat önce ya da ölen din kardeşimizin cenaze namazına davet etmek, haber vermek adına sela okunur. Selanın anlamını hiç merak edip araştırdınız mı? Gelin önce Türkçe tercümesini yazalım, daha sonra sözlerin üzerinde birlikte düşünelim. Önce şunu söylemeliyim, sela peygamberimize metiye dolu sözler ve duadır. Ey Allah'ın Resulü, salat ve selam senin üzerine olsun. Ey Allah'ın Habibi, salat ve selam senin üzerine olsun. Ey Allah'ın arşının nuru, salat ve selam senin üzerine olsun. Ey Allah'ın mahlikatının en hayırlısı, salat ve selam senin üzerine olsun. Öncekilerin ve de sonrakilerin efendisi, salat ve selam senin üzerine olsun. Hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur. Allah'ın elçisine dua etmek, onun adını yüceltmek, ona sonsuz saygılarımızı sunmak, biz Müslümanların kalpten gelen sevgisinin bir göstergesidir. Lütfen şunu da unutmayalım, Peygamberimiz Allah'ın güven elçisiydi. Onun değil bizlerin duaya ihtiyacı var. Tabi her şeyin bir ölçüsü ve sınırı olduğu gibi, bunun da ölçüsünü kaçırmadan yapmalıyız. Yoksa Hristiyanların ve Yahudilerin durumuna düşeriz. Sınırsız övgü, yalnız Allah'a mahsustur. Salayı anladığınız dilden okuduğunuzda, çok dikkat çekici bir çelişki olduğunu görüyoruz. Son cümle hariç, tamamında Allah'ın elçisine öyle bir metiye, övgü ve onu yüceltici sözler söylüyoruz ki, en sonunda söylediğimiz, hamd alemlerin Rabbi olan Allah'a mahsustur, sözüyle tamamen ters düşüyoruz. Sınırsız hamd yani övgü, metiye, yüceltmek Allah'a mahsustur diyoruz ama öncesinde sınırsız metiyeyi, övgüyü Allah'ın elçisine yapıyoruz. Ne yaptığımızın, neler söylediğimizin farkında mıyız? İlk cümlede yazan salat ve selam sözleri, Kur'an'dan Ahzab suresi elli altıncı ayette geçer. Ayrıca şunu söylemek isterim. Salat Kur'an'da namaz, dua, Kur'an-ı tebliğ, toplum arasında destek olma anlamlarında da geçmektedir. Şimdi aşağıdaki ayete bakalım. Ahzab elli altı, şüphesiz Allah ve melekleri Resul'e salat ediyorlar. İyi iman edenler! Siz de ona salat edin, selim edin. Diyanet Meali. Ayete dikkatle baktığımızda, Allah ve melekleri Allah'ın Resulüne salat ettiğini ve bizlerin de Peygamberimize salat etmemizi yani ona destek olmamızı ve ona saygıyla selam etmemizi istiyor. İlginçtir, Diyanet bu ayette geçen salat kelimesine, Allah'ın, meleklerin ve bizlerin salat etmesine farklı anlamlar vermiş ve bakın ne demiş.
Peygambere Allah'ın salat etmesi, rahmet etmesi, meleklerin salat etmesi, şanının yüceltilmesini dilemeleri, müminlerin salat etmesi ise, dua etmeleri anlamını ifade eder. Sizce çok ilginç değil mi? Böyle bir anlam verilmesi için delil ve kanıt gerekir. Ayette geçen cümle diziminden, salat kelimesinin hepsinin aynı anlamda kullanıldığı açıkça anlaşılmaktadır. Neye dayanarak veriliyor bu farklı anlamlar? İşte burası düşündürücü. Bizler ayetleri, ne yazık ki böyle batıl inançlarımızın etkisiyle anlamaya çalışıyoruz ve diyoruz ki, bu ayet bizlerin elçisine salvat getirmemizi emrediyor. Halbuki ayette anlatılan, Allah ve melekleri elçisine yardım ve destek veriyorlar, bizim de peygamberimize destek vererek ona yardımcı olmamızı, saygı göstermemizi istiyor. Peygamberimize salvat getirmeyi bu ayetten çıkartanlar, peygamberimize öyle bir iftirada bulunuyorlar ki, bakın neler söylüyorlar. Resulü Ekrem Efendimiz de, yanında benim adım anılıp da, bana salat getirmeyen kişinin burnu sürtünsün, hakarete uğrasın, buyurmuştur. Etak T K V yüz kırk beş. Sizce Peygamberimizin böyle bir söz söyleme ihtimali var mı? Bunu söyleyenler, Peygamberimizi zerre kadar tanımayanlardır. İşte abartının sonu, bakın nerelere varıyor. İkinci sırada, ey Allah'ın Habibi diye devam ediyor. Peki, Habib ne anlama geliyor? Bu kelime Arapçada, sevgili anlamına geliyor. Burada geçen kelimeyle, bizler peygamberimize hitaben bu kelimeyi, Allah'ın sevgili kulu diye çevirirsek, elbette hiçbir sakıncası yok. Fakat bazı Kur'an tercümelerine baktığımızda, Allah söylemedi, Kur'an'da hiç geçmediği halde, parantez içinde, Allah elçisine hitaben sesleniyor ve Habibim diyor gibi çeviriler var. İşte bu çok büyük yanlıştır. Çünkü Allah elçisine böyle bir hitapta bulunmadığı halde, bulunmuş gibi göstermek, Yaradan'a saygısızlıktır. Yine üçüncü sırada, ey Allah'ın arşının nuru, diye hitap ediyoruz. Problem yok elbette. Peygamberimiz bu aleme bir ışık, bir nur olarak gönderilmiştir. Fakat bu sözlerinde arkasında, yine yanlış inançlarımız yatıyor. Bakın nelere inanıyoruz. Sen olmasaydın kainatı yaratmazdım. Ki dünyanın efendisi. Senden daha sevgili hiçbir şey yaratmadım. Senin, benim indimdeki yüksek derecenin bilinmesi için, dünyayı ve dünya ehlini yarattım. Senden başka her şeyi senin için yarattım.
Buna benzer çok sözler duyarız. Tıpkı Hristiyanların Hazreti İsa'ya Tanrı vasıfları vererek yoldan saptıkları gibi, bizler Allah'ın bahsetmediği, vermediği vasıfları, ne yazık ki Peygamberimize yakıştırdık ve sınırı aştık. Peygamberimiz elbette bizlerin canımız, her şeyimiz, bundan asla şüphe duyamaz bir Müslüman. Kur'an görev verdiği elçilerinin konumunu anlatırken, onlar da sizler gibi kullarımdır der. Fussilet altıncı ayette de Allah elçisine, bizlere bakın ne söylemesini ister. Ben de ancak sizin gibi bir insanım. Buradan şöyle bir ders çıkarmalıyız. Peygamberimiz belki bizler gibi bir insandı ama unutmayalım Allah'ın güvendiği, övgüyle bahsettiği, bizler için örnek bir insandı. Peygamberimizi nasıl sıradan bir insan konumuna getiremezsek, Allah'ın hiç bahsetmediği, Kur'an'ın uyarılarına tamamen ters düşen, insanüstü değerleri, vasıfları da peygamberimize yüklememiz, yapacağımız en büyük yanlış olur. Allah katında Resullerinin değerlendirilmesini bizler asla yapamayız, o yetki Rabbimizindir. Allah gönderdiğimiz Resulleri bir diğerinde üstün kıldık der ama asla isim zikretmez. En son gönderilen peygamberimiz için de, biz seni ancak alemlere rahmet olarak gönderdik, der. Yani peygamberimizin yalnız indirildiği topluma değil, tüm dünyaya bir aydınlatıcı, uyarıcı olarak gönderildiğini söyler. Çünkü başka elçi, uyarıcı göndermeyeceğini açıkça Kur'an'da bildirmiştir. Sela okunurken, dördüncü sırada söylenen ise, aslında sınır tanımaz bir üslupla hitap ettiğimiz çıkıyor ortaya. Ey Allah'ın mahlikatının en hayırlısı! Bu sözleri söylememiz, bizlerin Hristiyan ve Yahudilerden çok da farksız, adeta insanüstü bir makama peygamberimizi getirdiğimize bir örnektir. Allah'ın yarattıklarının en hayırlısı olduğunu bizler nereden biliyoruz? Bunu Allah Kur'an'da söyledi mi? Peygamberimizden önce, gelmiş geçmiş Allah'ın güven elçilerini, peygamberlerini adeta hiç hesaba katmadan, bizlerin böyle bir hükmü vermemiz ve bu sözleri söylememiz sizce doğru mu? Allah'ın elçisine hitaben söylediğimiz şu methiye ise sınır tanımazlığın bir başka örneği. Öncekilerin ve de sonrakilerin efendisi. Düşünebiliyor musunuz, Peygamberimize kainatın efendisi diye hitap ediyoruz. Elbette peygamberimizi çok seviyoruz ama bunun sınırını sizce çok aşmadık mı? Şunu da hatırlatmak isterim. Peygamberimizin en sevmediği söz, kendisine Efendimiz denmesiydi. Böyle hitap edenlere, Efendi Allah'tır, ben de sizler gibi bir insanım diyerek, bu şekilde hitap edilmesini yasaklamıştır.
Her konuda aşırıya gittiğimiz gibi, Peygamberimize sevgimizde de sınırımızın ölçüsünü ayarlayamadık. Bunu bilen İslam düşmanları, dine nifak sokmak adına bizlerin bu sevgimizi kullandılar ve onun söylemediği birçok sözleri, sanki Peygamberimiz söylemiş gibi dine soktular. Toplumu da Kur'an'dan uzaklaştırmanın yolunu bulan din simsarcıları, güzelim dinimizi istedikleri gibi yönettiler ve yönetiyorlar. Sela'nın en sonunda söylediğimiz sözler ise, içimizdeki Allah aşkının özünü anlatıyor ve diyoruz ki, hamd, bütün övgüler, güzellikler, hükmetmek Allah'a mahsustur. Yani sınırsız övgülere layık, yalnız Rabbimizdir ama bu sözümüzde durmayarak sınırsız ham yani övgüyü Allah'ın elçisine yapmaktan, her ne hikmetse çekinmiyoruz. Öyle yanlış bir inanç yarattık ki kendimize, Allah cezalandırıyor, cehennemde yakıyor, Resulü ise şefaat edip bağışlıyor düşüncesi, ne yazık ki İslam toplumunun kafasına yerleştirilmiş. Sonucu da ortada. Ben bu konuda sizlerin dikkatinizi çekerek, düşünmenize vesile olmak istedim. Hatalarımı Rabbim bağışlasın ve bana doğruyu göstersin inşallah. Tekrar hatırlatmak isterim. Bizler Peygamberimizi canımızdan çok seviyoruz. Ama bu sevgimizi kullanan din düşmanlarının lütfen tuzağına düşmeyelim. Peygamberimiz, bizlerin kendisini ne kadar çok sevdiğimizi bildiği için, bizleri sağlığında uyarmış ve dikkatli olmamızı isteyerek, kim ben söylemediğim halde, bu peygamber sözüdür derse, cehennemdeki yerini hazırlasın demiştir. Hatırlatmak isterim, ilk Sela Memlük Sultanı döneminde okunmaya başlandığı söylenir ve her Müslüman toplumlarında yoktur. Peygamberimizin yolundan gitmek isteyenler, bu konuda çok dikkatli olmalı ve Peygamberimiz adına söylenen sözlerin kontrolünü, denetimini mutlaka Kur'an ile yapmalıdır. Çünkü Peygamberimiz Kur'an'ı hayatına geçiren, ümmetine yalnız Kur'an ile hükmetme görevini alan, Allah'ın güven elçisiydi. Dilerim bu uyarı nefsimizde ve gönlümüzde bir ışık yakar ve hayatımızı aydınlatır. Böylece hesabını verebilen bir kul olarak, din tacirlerinin tuzağına düşmeyiz. Saygılarımla. Haluk GÜMÜŞTABAK.